Sevgili memur adayı, tekrar merhabalar, yine hoş geldin. Aslında gülümsüyorum ama moralim çok bozuk çünkü bu soru çözümünü ikinci kez çekiyorum. Az önce çektiğim kayıt olmamış. İnşallah bu seferki kaydoluyor. Şimdi baktığımızda yürütme ile ilgili soru çözümlerimizi yaptık. Bizler artık yargı dersiyle ilgili soru çözümlerine geçtik. Soru çözümlerinde de yine yargıda bir nolu dersimi beş soruda sana özetleyeceğim. Ö S Y M neler sorabilir, neler sormuş bunlardan bahsedeceğim. Tabii ki yine beş soruda projesiyle. Bu anlamda sana şunu söylemeliyim, tekrar öğrencilerim çok fazla soruyor. Özellikle anayasada temel haklar, e, yasama, yürütme, yargı gibi bölümler hem ders anlatımında hem de soru çözümünde hem öğretmenlerimizin girdiği A G S'de hem de K P S S vatandaşlık bilgisinde ortaktır, izleyebilirsin. Ve bizim çözdüğümüz sorular hocam temel sorular mı? Evet. Ama Ö S Y M bunlara çok başvuruyor mu? Buna da evet. Pekiştirmek için bu sorulara başvuruyorum. Hem pekiştirmek için hem de daha kapsamlı sorular, daha kapsamlı çözümler, hatta video çözümleri de barındıran, öncesinde açık uçlu soruları da barındıran, her bölüme ilişkin tablolu özetleri de barındıran gerçek bir soru bankasından da esinleniyorum. Burada her şeyi de bulabilirsiniz. Çok sorduğunuz o soru bankamda, aham da burada. Şimdi sevgili arkadaşım, baktığımızda yargı ne diyordu? Biz girişte yargı yetkisi Türk milleti adına bağımsız ve tarafsız mahkemelere aittir dedik. Bu anlamda bağımsız ve tarafsız mahkemeler yargı görevi ve yetkisini Türk milleti adına kullanıyordu. Ve biz anayasanın bu yargı bölümünün birinci dersinde bir giriş yapıyorduk. Mahkemelerin bağımsızlığı, hakimlik ve savcılık teminatı, hakimlik ve savcılık mesleği, anayasada yargı bölümünde yer almasına rağmen yüksek mahkeme olmayan Hakimler ve Savcılar Kurulu ile Sayıştay'ı ele alıyorduk. Bizler de bunlarla ilgili beş soruda yargının bir nolu dersini anlattım sana. İstersen yukarı linke bırakıyorum. Oradan izleyebileceğin ya da izlediysen pekiştirebileceğin bir soru çözümü yapacağız. Hadi bismillah. Başlıyorum. Soru bir. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre hakimler ve savcılar kaç yaşını tamamlayıncaya kadar hizmet görürler? Hakimlik ve savcılık mesleğine ilişkin bir soru. Hakimlik ve savcılık mesleği altında anayasa neler düzenliyordu bir hatırlayalım. Diyordu ki hakim ve savcılar adli ya da idari yargı hakim ve savcılar olarak hizmet görürler diyordu. Hakim ve savcılar diyordu anayasa altmış beş yaşını tamamlayıncaya kadar hizmet görürler diyordu. Bununla birlikte idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlılardı. Hatta idari yönden denetimlerini de adalet müfettişleri eliyle yaparız diyordu.
Bu anlamda anayasa buralara dair bir soru sormuş, bilgi sorusu sormuşuz karşımızda. Demiş ki hakim ve savcılar kaç yaşı tamamlayıncaya kadar hizmet görsünler? Aham da ben de kırmızı kalemimi seçtim. altmış beş yaşını tamamlayıncaya kadar hizmet görürler dedim. Önemli bir soru kalıbı, her yerde görebilirsin. Dikkatli olmanda fayda var. Bir diğer soruma geldim. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre hakimler ve savcılar idari yönden aşağıdakilerden hangisine bağlıdır? Bak ben sana ne demiştim? Bunu Ö S Y M sordu demiştim. O zaman çarpıları atmamda fayda var mı? Evet. Ö S Y M sorduysa önemli mi? Evet. Hakim ve savcılar zaten adli yani yargılama yönünden kimseye bağlı değiller. Bağımsızlar. Bu eyvallah ama idari açıdan Adalet Bakanlığı'na bağlılar. Hatta denetimlerini de adalet müfettişleri yapar demiştim. Bu Ö S Y M'nin sorduğu bir soru kalıbı. O yüzden Ö S Y M bir daha sorabilir mi? Evet. Bütün soru bankalarında karşılaşabilir misin? Evet. O zaman al notunu. Hakim ve savcılar altmış beşi tamamlayıncaya kadar hizmet görürler. Hakim ve savcılar idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlılar. Kapattım. Geldim bir diğer soruya. Hakimler ve Savcılar Kurulu'na ilişkin aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bir kere Hakimler ve Savcılar Kurulu anayasada yargı bölümünde düzenlenir ve yine de yüksek mahkeme değildir. Daha öncesinde ismi Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu'ydu ama iki bin on yedide isminden yüksek ibaresini çıkarttık. Artık ismi Hakimler ve Savcılar Kurulu. Kurul on üç üyeden oluşuyor. Hatırlatalım. Hakimler ve Savcılar Kurulu'nun başkanı Adalet Bakanı'dır. Hatta Adalet Bakanı müsteşarı kurulun doğal yani tabii üyesidir. Kurulun yedi üyesini Türkiye Büyük Millet Meclisi seçer, dört üyesini de Cumhurbaşkanımız seçer. yedi üyeyi meclis, dört üyeyi Cumhurbaşkanı seçti, on bir. Adalet Bakanlığı müsteşarı doğal üye on iki, bir de Adalet Bakanı kurulun başkanı etti mi on üç sana? Evet, kurulun on üç üyesi vardı zaten. Ve üyeler dört yıl için seçiliyordu ve görev süresi dolan üye tekrar da H S K'ya üye olabilirdi. Bu anlamda Hakimler ve Savcılar Kurulu için derslerden hatırlatalım, iki dairesi var demiştim. Hatta kurulun meslekten çıkarma dışındaki tüm kararları kesindi. Yani Hakimler ve Savcılar Kurulu birini meslekten çıkarmışsa sadece o kararı denetlenebilirdi. Bunun dışında hiçbir karar denetime açık değildi. Peki biz derslerde bunu söyledik de Ö S Y M'nin sordu. H S K'nın başkanı kimdir dedi, Adalet Bakanı. H S K'nın başkanı kimdir dedi, Adalet Bakanı. H S K ile ilgili hangisi yanlıştır dedi, kurulun başkanı Adalet Bakanı yardımcısıdır dedi. Hayır, Adalet Bakanı ta kendisiydi. iki bin yirmide bu bilgiyi bir daha sordu, şöyle sordu. Dedi ki H S K şey, aşağıdaki kuruluşlardan hangisinin başkanı Adalet Bakanı'dır dedi. Cevap H S K'ydı. Yani Ö S Y M sürekli H S K'nın başkanını biliyor musun? Adalet Bakanı, H S K Başkanı bu bilgiye sahip misiniz sordu. Biz derslerde yapıştırdık da bilgiyi yapıştırdık.
Hatta sen daha yılmadın. O hocanın kitabında, senin kitabında İsmail detay sorular da var. Olacak tabii ki, konuda var. Üye seçimi detaylı, ay ben yapamıyorum, öldüm. Hayır. Ö S Y M nelere sormuş, buna odaklan. Biraz daha genişlet. Diğer hususları da gör, bil, yeter. Ekstra çalışmalara Ö S Y M'nin yaptığı yerlere, sorduğu yerlere, önemsediği sınırlara dair yap. Bu anlamda biz de Ö S Y M'ye benzer bir soru sorduk. Hangisi yanlıştır diyor. Kurul anayasada açıkça düzenlenmiş. Evet. Kurulun on üç üyesi bulunur. Evet. E'ye geldim. İki daireli bir kurul. Evet. Yargıda yer alıyor ama yüksek mahkeme değil. Evet. Ama kurulun başkanı Adalet Bakanlığı müsteşarı değil. Adalet Bakanı'nın ta kendisi. Adalet Bakanlığı müsteşarı neydi? Kurulun doğal üyesiydi. Bu anlamda daha öncesinde Adalet Bakanlığı Müsteşarlığı kaldırılmıştı. iki bin yirmi beş itibariyle konuşuyorum. Tekrar Adalet Bakanlığı Müsteşarlığı kuruldu. Dolayısıyla bilmelisin ki anayasada yazdığı gibi aynen H S K'nın doğal üyesi anayasaya göre Adalet Bakanlığı Müsteşarıdır. Peki H S K'nın başkanı da Adalet Bakanı'dır. Unutma. Cevabımız yanlış olan burada C seçeneği devam ediyor. bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre Sayıştay mali denetimlerini aşağıdakilerden hangisi adına yapar? O zaman Sayıştay'ı da bir hatırlayalım. Yine anayasada yargı bölümündeydi ancak bir yüksek mahkeme değildi. Sayıştay bir mali denetim kuruluşuydu. Hatta anayasa uzunca bir tanım yapıyordu. Diyordu ki, merkezi yönetim bütçesi kapsamındaki kamu idareleriyle sosyal güvenlik kurumlarının gelir ve giderlerini Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Sayıştay denetler diyordu. Hatta iki bin beş değişikliğiyle mahalli idarelerin hesap ve işlemlerini de meclis adına mali olarak Sayıştay denetlerdi. O zaman Sayıştay mali denetim yapıyor ve kim adına? Türkiye Büyük Millet Meclisi adına. Bu anlamda bize sormuş mali denetimlerini kim adına yapar? Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ö S Y M bu soruyu daha önce sordu mu? Sordu. Hatta şu şeklinde sordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına S G K'ların, sosyal güvenlik kurumlarının mali denetimini yapan kuruluş kimdir dedi. Cevap yine Sayıştay'dı. Bu soruyu tersten de sorabilir, bil. Sayıştay meclis adına mali denetim yapar, bil. Sayıştay yargı bölümünde ama bir yüksek mahkeme değildir, bil. Bunlar önemli bilgiler. Peki Sayıştay ile ilgili bir sorum daha var. O da şöyle: Sayıştay üyelerini ve başkanını kim seçer diyor. Sayıştay e, ile ilgili anayasada işte dediğim hükümler var. Meclis adına mali denetim yapıyor diyor. Evet. Mahalli idarelerin hesap ve işlemlerini denetliyor. Evet. Sayıştay'ın kararlarından sonra on beş gün içinde bir defaya mahsus yeniden inceleme başvurusu yapılabiliyor. Yeniden inceleme sonucunda verilen kararlar kesindir diyor anayasa, evet. Ama Sayıştay'ın kanunu kendi kanununda diyor ki Sayıştay'ın üyeleri ve başkanını Türkiye Büyük Millet Meclisi gizli oyla seçer diyor. Bu bilgi Sayıştay Kanunu'ndan alınmış bir bilgi. Dikkat, tüm soru bankalarında göreceksin. Ö S Y M sorabilir, önemli deyip çarpılarını atacaksın ve öğreneceksin. Sayıştay mali denetimlerini meclis adına yapıyorsa Sayıştay'ın üyelerini ve başkanını da meclis seçer. Bu anlamda sen de bilmelisin ki bir postite not al. Derste de seni yönlendiriyorum böyle konu anlatımlarında da. Sayıştay meclis adına mali denetim yapar, üyesini başkanını T B M seçer dersen rahat edeceksin. Çünkü her soruda Cumhurbaşkanı işaretleyesin gelebiliyor. Yapma. Bu anlamda H S K ve Sayıştay anayasada yargı bölümünde ama yüksek mahkeme değildir, dikkat et. H S K'nın başkanı Adalet Bakanı, lütfen dikkat et. Sayıştay meclis adına mali denetim yapıyor, lütfen dikkat et. Hakim ve savcılar idari yönden Adalet Bakanlığı'na bağlı, dikkat et. Hakimler ve savcılar altmış beş yaşını tamamlayıncaya kadar hizmet görüyorlar anayasaya göre, lütfen dikkat et. Bu bilgiler Ö S Y M'nin çok sorduğu bilgilerdi. Yargı bir nolu dersimin de benim için özetiydi. Şimdilik beni dinlediğin için çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki soru çözümünde yargı ile ilgili yüksek mahkemelere, Ö S Y M'nin verdiği soru kalıplarına da değinmeye devam edeceğiz. Hoşça kal, kendine çok iyi bak.